Ders programı oluşturmak için ders programı işlemleri altındaki ders programı düzenleme seçeneğine tıklıyoruz. Burada öğretmen bazında olan ders programını görüntüleyebilirsiniz. Yeni ders programı oluşturmak için yeni giriş seçeneğine tıklıyoruz. Burada ilk öğrenci kaydı yaparken özel ders öğrencisi seçmeyi bu yüzden unutmuyoruz. Burada öğrenciyi seçiyoruz. Başlama saatine on üç sıfır sıfır, bitiş saati on üç elli. Ders seçimini de gitar olarak oluşturuyorum. Öğretmeni de Müslüm Hoca olarak seçiyorum. Burada öğrenci saat başına kuruma borçlandığı tutarı yazıyorum. Öğretmenin de bu saatten kazandığı miktarı yüz elli olarak giriyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi ders programı oluşmuş bulunmakta. Ders programının bütün haftalara uygulandığını bu şekilde görebilirsiniz.